Hocam öyle mi oldu?
Evet.
İyi. <laughs> Tamam, güzel olmuş.
Bir tane
Evet.
Hocam.
Doğan abi.
Efendim.
Müdürüm. Buyurun.
Turgut.
Müdürüm. Açık
Sana ben misin? Teşekkürler abi. Abla.
Evet, başka neler?
Teşekkür ederim.
Oo. Bak.
Çok güzel. Faruk hocam.
Ne?
Aa, çok güzel.
O ne kız? Ha, inci küpe.
Teşekkür ederim. Melisa bir bakayım hele.
üç yüz lira ver.
Yok. Bak yüzüne. Ay çok güzel.
Güzel hocaya benziyor mu ya?
Vallahi ben diyordum zaten, kaç kere diyordum. Hiç beklemiyordum.
Vallahi çok güzel.
Şaşırmış gibi.
Cart gömleği hemen giy bam.
Hemen.
Evet, yok, cuk oturmuş. Vallahi cuk oturmuş.
Güzel oldu değil mi?
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullan. Üf.
Aynaya da bakıyor.
Üf. Çok kibar oldun.